Evet efendim, tekrar günaydın. İnanın sabahleyin bu alkış, bu coşku öyle bir insanı başlatıyor ki güne nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Evet, konuğumuz operatör doktor Elvan Yalçın, çocuk göz sağlığı uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, hoş bulduk.
Şimdi Elvan Hanım, hemen şunu soracağım. Biz göz sağlığı uzmanını biliyorduk ama çocuk göz sağlığı uzmanı diye bir şey mi var ayrıca?
Evet, göz artık bayağı e, kendi içinde branşlara ayrılmış bir, yani çok küçük bir organ <laughs> ama çok branşlı bir organ gerçekten.
Kendi içinde branşlara ayrıldı. Yani hayır, şunun için soruyorum, çocuğu olanlar için, yani biz eskiden şöyle düşünüyorduk, hani gözünde bir şey varsa göz doktoruna giderdik ama artık demek ki bir çocuk göz doktoru, çocuk göz sağlığından sorumlu bir uzmanı aramamız gerekiyor.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Peki, e, bu bir üst ihtisas, o zaman bir ayrı bir konu, yani ayrı bir uzmanlık konusu.
Evet, ayrı bir uzmanlık konusu. Tabii sadece çocuk değil, bir de kaymalarla da ilgileniyoruz biz. E, şaşılık, kaymalar, onlar da her yaş grubu.
Şaşılık, kaymalar gibi. Onlarda da her yaş grubu.
Her yaş grubu.
Peki o zaman siz girdiniz konuya zaten, şaşılık, kaymalar dedik. Şimdi çocuklar doğduğundan itibaren hani birçok çocuk hakikaten ben yapamıyorum ama şöyle gözler ya böyle bakıyor ya bir, bir tarafa kayıyor, yani durduğu yerde. Birbiriyle biraz şey gibi, hani nasıl eli kolu çocuğun çok koordine oynamıyorsa e, bebekliğinde, gözler de öyle çok koordine olmuyor. Biri bir tarafa bakarken biri bir tarafa bakabiliyor. Ne zaman böyle bir şeyden bir kere şüpheleneceğiz? Yani benim çocuğum doğdu, gözler böyle çok düzgün bakmıyor. Normal midir doğduğunda?
Normaldir. Şimdi hepimiz doğduğumuzda pek bir şey görmüyoruz. Ancak annemizin silüetini görebiliriz. Onun kokusunu hissederek annemizi tanırız. İki aya kadar e, bu silüetler, yüz şeklimiz, e, siyah beyazlar yavaş yavaş renklenmeye başlar.
Çok özür dilerim, biz boşuna mı şaklabanlık yapıyoruz iki ay boyunca çocuklara?
Evet. <laughs> Görsün diye.
Ay canım cicim e, ö, yapıyoruz. Bunların hepsi şey yani boşuna aslında görmüyor bizi.
Evet. Evet, e, çok iyi bir e, görüşe sahip değil yeni doğan bebek. Çünkü beyin çok hızlı bir şekilde gelişiyor e, doğumla birlikte ve göz e, görme yollarımız, gözümüzü ilk açtığımız anda, e, çok da Harvard'da bir çalışma vardı, o benim çok hoşuma giden bir çalışmadır. Gözümüzü ilk açtığımız anda, o ilk ışığın girdiği anda göz yolu sinir boyunca bir protein beyine kadar taşınıyor ve yolu belirliyor.
Yani aslında bu gözden beynin içine giden sinir normalde kapalı, daha kullanılmamış.
Evet, kilidi,
Gözü ilk açtığımızda kilit dediğiniz gibi çevriliyor ve ışık verdiği o bize ileti bir proteinle beyne kadar ilk defa yolu açıyor.
evet, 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 beyne o yol açılıyor ve o yol daha sonra birlikte kullanım olarak <laughs> gelişiyor. Yani ikinci aydan itibaren biz renkleri görmeye başlıyoruz, kırmızıyı görmeye başlıyoruz ilk olarak, ondan sonra diğer renkler beliriyor ve daha sonra e, bu aylarda tabii her iki gözümüzü aynı anda kullanamıyoruz. O daha çok komplike bir e, şey çünkü beynimiz için. E, tek tek kullanıyoruz arada. Onun için arada bebeklerin uykusu geldiğinde işte bir kaymalar oluyor falan filan ama geçicidir bunlar.
Daha sonra beyin her ikisini birlikte kullanmayı öğreniyor. Eğer her iki gözden aldığı hayal eşitse birlikte kullanım başlıyor. Böylece üç boyut başlıyor. Beşinci ayda, altıncı aydan sonra artık kaymaları biz çok görmüyoruz. Bebeğimiz eğer varsa altıncı aydan itibaren mutlaka.
Heh, bu çok önemli. Altıncı aydan itibaren artık gözde kaymalar olmaması lazım.
En kontrollü ol- olması.
Evet, evet.
Renkler dediniz mesela, şimdi gözlemliyorum, daha renkli bebek odaları yapıyorlar. Renklerin görme üzerinde bir etkisi var mı? Daha renkli olduğu zaman bebeğin gözü daha çabuk, reseptörleri daha çabuk açılıyor gibi bir şey var mı?
Tabii e, beynimiz gerçekten görmeyi öğreniyor. Eğer ne kadar çok şey ona gösterirsek o kadar çok şeyi öğrenecek.
Hı hı.
Yani ne kadar az şeyi olursa o kadar az şeyi öğrenecek. Yani kontürleri seçme, o renkleri seçme, şekilleri algılama. Çünkü her şekilin ayrı bir yeri var beynimizde. Yani bütün bunları algılaması bebeğin, bunları öğrenmesi çok önemli.
Hı hı.
Onun için hani bir sürü oyuncaklar alıyoruz, bir sürü renkler alıyoruz.
Evet.
Yani o bebeğin gelişiminde çok önemli bir şey.
Uyarı çokluğu beynin gelişmesini de
Uyarı.
Hı hı.
sağlıyor. Şimdi e, ben hani naçizane şahsi şey, benim şimdi bir tane beş aylık bebeğim var. Ondan sonra e, sağ olun, çok keyifli, çok güzel.
Allah bağışlasın.
E, tabii bu sürede de eşimle beraber izliyoruz gelişimini. E, gelişiminde bazı şeyler var. Mesela biz televizyon seyrettirmemeye çalışıyoruz. Fakat yani şöyle söyleyeyim size, kucağınızda dururken bile şöyle yapıyor.
<laughs> Bakmak için mi?
Televizyonu görebilmek için kafa böyle oralara gidiyor. Yani bu nasıl bir etkidir ki? Ya da mesela e, bu tabletlere veya telefonlara oradaki ışığı gördüğü zaman ben zannediyorum ki eliyle müdahale edecek. Yani elini uzatıyor, uzanmak istiyor ki daha dört aylıkken de bunu yapıyordu. Yani şimdi beş aylıkken artık tamamen onları takip ediyor. Çok hızlı orada bir ışık ve hareket akışı var. Bunun bir zararı var mı?
Ee, şimdi aslında az bir şey olduğunda hiçbir zararı yok. Yani hani çocuk büyük e, miktar bunu öğrenmeli. Yani mutlaka, çünkü mesela e, isim vermeyeyim, çok güzel çocuk kanalları var. Orada böyle şekiller var, geçiyor, işte onları anlatıyor falan. E, bir miktar bunlara bakmalı. Ama tabii ki mesela bebekler zaten on dakikadan fazla bakamazlar.
Ne miktar?
Siz otursanız on dakikadan fazla oturuyorlar.
Vallahi bakıyor. Vallahi bakıyor. <laughs> Siz böyle bütün gün, hayır şöyle düşünün, bütün gün mesela uğraşıyorsunuz, hele akşam mesela uyumuyor etmiyor falan filan.
<laughs> Yani.
O dönemde e, o televizyonda siz böyle bakarken o da böyle bayağı on beş yirmi dakika seyrediyor yani.
Televizyonculuk ona farklı şekilde geçmiş artık.
Şimdi tabii yarım, yarım saate kadar olabilir o ilk bir yaş içinde tabii seyretsin, çünkü onları da öğrensin, çünkü beynin ona da ihtiyacı var. Ee, beş yaş civarı, beş yaşa kadar işte bir saat, bazen onlara izin veriyoruz bir, bir buçuk saat.
Ee, özellikle işte iPad'ler, bilgisayarlar. Şimdi o sadece onlara tekrar gireriz gerçi, çok aşırı bilgisayar kullanımını e, istemiyoruz biz.
Markaları kullanmayalım.
Bilgisayar. Ha pardon, <laughs> evet, o ağzımıza oturmuş, doğru.
Yanlışlıkla kaçıyor arada. Evet. Evet, tabletler.
Tabletler, tabletleri e, çok fazla e, kullanmalarına izin vermiyoruz.
Evet.
Şimdi bilgisayar, tablet, hepsi bunların içinde, PlayStation, çünkü onlar da bazen çok yakından oynuyorlar.
Evet. Evet, bunlar da marka oluyor. Onları da söylemeyelim.
<laughs> Ay pardon. <laughs> Onun ama başka bir şey yok.
Ama olsun.
Var mı? Tamam peki.
Evet, evet.
Atari, Atari, eski diliyle Atari.
Atari. Tamam. Ee, bunlarda e, kısıtlama mutlaka gerekiyor e, çocuklarda. Ben şöyle yapıyorum. Okulla birlikte bir buçuk saat, on yaşından sonra iki saate kadar izin verelim ailelerle. Çünkü e, hem görsel açıdan hem çocuk buna tamamen bağımlı oluyor biliyorsunuz. Bu, bir de bu var başımızda, bilgisayar bağımlılığı çok büyük bir problem.
Evet, evet. Gerçekten o çok ciddi bir problem.
Onun için iki saat diyoruz on yaşından itibaren en fazla.
on yaşından itibaren en fazla iki saat. Peki biz çocuklara şöyle bir dönelim. <laughs> Şimdi bu şaşılık bir kere niye oluyor? Yani niye bu göz kayıyor? Gözümüzün hareketi nasıl yapılıyor? Sizin burada bir tane e, maketiniz var. Çok da hoş bir maket. E, şimdi bu makette bizim tabii şurada yanda kaslarımız da var.
Evet.
E, bu kaslarımız mıdır bizim gözümüzün hareketlerini sağlayan? Yani bu göz biri bu tarafa giderken biri niye o tarafa gidiyor?
Tabii.
Ya da nasıl koordine oluyorlar?
Şimdi bunu böyle kapalı olarak düşünün, yaklaşık altı tane kasımız var gözümüzde. İki tane yanlarda, iki tane altta üstte ve iki tane de oblik e, çapraz duran kasımız var. Şimdi bu kaslarımızın hareketleri bizim gözümüzün koordineli çalışmasını sağlıyor. Sağa bakarken, sola bakarken birine daha fazla uyarı gittiğinde öbürüne daha az uyarı gidiyor ki biz bu tarafa çevirebiliyoruz gibi. İkisini birlikte kullanmak daha da komplike bir olay. Yani bir merkez onu kontrol ediyor. E, gözümüzü bakarken ikisini aynı anda aynı miktarda çalıştırmak. Tabii beyinle koordineli bir şey. E, bir sürü sebebi var kaymaların oluşmasının. E, doğumsal kaymalar farklı bir grup. Onlar çok yüksek açıyla doğuyorlar bebekler. Biz onlara gözlük de versek, başka bir şey de versek düzelmiyorlar. Onlar bir yaş civarı ameliyatla düzeltilmeleri gerekiyor bu tarz kaymaların. Daha büyük yaş grubunda oluşan, işte bir yaşından iki yaşından sonra oluşan kaymalarda da genelde yüksek bir numarası oluyor çocuğumuzun ve o gözlüğü taktığında kayması düzeliyor.
Peki bir şey soracağım. Şimdi hakikaten benim aklım yani normal bir düşünce şeyle şunu algılamıyor. Göz kayıyor. Yani göz kötü görmüyor. Göz kayıyor. Hı hı. Siz ona bir tane gözlük mercek takıyorsunuz. Hop kayma düzeliyor. Kayma niye düzelsin ki? Yani görmemi değiştirebilir ama yan tarafa olan hareketimi gözüme takılan mercek niye düzeltiyor?
Şimdi kayma, kaymalarda şöyle bir mekanizma var. Beynimiz e, Yakına baktığımız zaman e, göz bebeğimizi küçültüyor. İnanılmaz bir e, fotoğraf makinesi gibi bir fokus yapıyoruz. Lensimiz kalınlaşıyor.
Yani biz yakına baktığımızda gözümüzün o içi küçülüyor.
Resmen diyafram kısılması gibi değil mi?
Küçülüyor. Evet, diyafram kısılması gibi lensimiz büyüyor. Biz yakına adapte oluyoruz. Bu tabii kırk yaşına kadar böyle. Çocuklar özellikle bu adaptasyonu çok yaparlar. Ve beyin şöyle bir mesajla yolluyor. E, gözümüzü de hafif içeri alalım ki daha rahat yakını görelim. Şimdi bu içeri alma mekanizmasıyla bu uyum yapma mekanizması arasındaki oranda bir bozukluk olursa, uyum yapma, bir uyum yaparken biz çok fazla içeri alırsak bir anda gözümüz çok fazla içeri kaymaya başlar. Şimdi biz doğduğumuzda sıfır numara mı doğuyoruz? Yani kırma kusuru açısından böyle bir şey yok. Hepimiz yüzde doksanımız yaklaşık yüzde seksenimiz diyelim.
Gözümüz bozuk doğuyor.
Evet, hipermetrop doğuyoruz. Yani çoğumuz hipermetrop doğuyoruz.
Yani yakını zor görüyoruz.
Görüyoruz. Çocuklarda e, yaklaşık on dört dereceye kadar hipermetropi çocuk kendi lensini bombeleştirerek yakını görebilir.
Peki bunlar şimdi biraz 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 teknik detay oldu ama biz şimdi kullanıcı açısından bakalım istersek.
Çocuklarda bu yetenek var. Ha, tamam. Tamam. Peki şöyle diyeyim.
Çocuklar yakını görür ama görür ama yani gene de bir görme kusuru
Yakını görür. Hipermetrop olsa da görürler.
Minik bir
vardır büyük
Var.
kusurla, evet.
ihtimalle bu çocukta.
Ama bunu uyum yaparak sağlarlar. Çok fazla, evet, uyum yaptıkları için ve bu mekanizmada ufak bir bozukluk var ise o zaman yakına baktığı anda çocuk hem de hipermetropsa üstüne daha da fazla uyum yapması gerekeceği için kayması başlar.
Yani gözlerini yakınlaştırarak sağlarlar. Yani gözler içe doğru toplanıyorlar ki daha iyi görsün diye çocuk.
Kaymaya başlar. <laughs> Biz de ne yapıyoruz bu hipermetrop kusurunu, çocuğun sakladığı bu hipermetrop kusurunu geliyor damlalı bakıyoruz ne kadar hipermetropu var, ona göre ona en uygun şey gözlüğü veriyoruz ki o gözlükle kayması en azından yakına bakarken de uzağa bakarken de toparlasın.
Bir dakika, gözlüğü kaç yaşında veriyorsunuz?
E, kayma başladığı andan itibaren.
Altı aylık.
Tabii zaten
Nasıl tabii? Altı aylık çocuğa gözlük mü takılıyor?
tabii ki.
Ben hiç görmedim vallahi.
Gör <laughs>
Ben gördüm şurada lastiklerle, çünkü evet gözünde tutması zor olduğu için değil mi?
Gördün mü? Ben izleyicilerimizden gören var mı?
Şurada lastiği oluyor.
Bak hiç kimse görmemiş.
Var.
Vallahi ben de hiç görmedim. Ben ilk defa sizden
Var var.
Ben gördüm, evet.
duyuyorum.
Alt, ya üç aylıktan itibaren verilebilir aslında. Eğer üç aylık bebekte de bu var ise ve çok aşırı kaymaya neden oluyorsa, yüksek bir hipermetropisi varsa, tabii çok sık değil yani hani çevremizde devamlı görebileceğimiz sıklıkta değil ama verebiliriz. Ee, tabii katarak ameliyatı olduysa bebeğimiz, hani o zaman da yüksek gözlükler takması gerekebilir. Ya lens takıyoruz ya gözlük takıyoruz. Bebeklerde gözlük takabiliriz. Yani öyle bir şey yok, kural yok.
Erken
Küçük bebekler takmaz diye.
İlla ki çocuk olması gerekmiyor.
Tabii.
Yani bebeklere de gözlük takılabiliyor.
Aha. Taka, tabii takabiliriz.
erken teşhis önemli mi peki göz kaymasında?
Çok önemli. Şimdi kaymada e, ve e, bu yüksek numaralarda er, erken teşhis çok önemli. Neden? Eğer e, çocuğumuzun her iki gözünde eşit bir numara var ise ve çok yüksek değilse bu o kadar önemli bir şey değil.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi üç numaraya kadar hipermetropi zaten çocuklar ilk beş yaşında beş yaşına kadar tolere edebiliyorlar ve onlar hiçbir görme kusuruna neden olmadan yaşamlarını sürdürüyorlar.
Yaşamıyor.
Eğer kaymaları yok ise biz bu gözlüğü vermiyoruz ki hani gerilesin ilkokulla birlikte, çünkü hepimiz biraz miyoba kayıyoruz.
Hı hı.
Yakın çalışmalar başlıyor çünkü.
Hı hı.
O zaman vücudumuz, fizyolojimiz bizi biraz miyoba kaydırıyor. O hipermetroplar azalıyor ve e, normal yaşantısına devam ediyor.
Göz kendini düzenliyor.
Evet, fizyolojimiz inanılmazdır bu konuda.
Ya vücut zaten aslında kendi haline bırakırsanız her şeyi toplamaya meyilli.
Evet, evet.
Biz müdahale etmezsek. Peki şimdi şunu soracağım. Bir, şaşılık genetik bir şey mi? Aileden gelir mi? Bir çocuğumda oldu, öbür çocuğumda olma riski var mıdır? Bunun önceden saptanması mümkün müdür?
Hı hı. Doğumsal kaymalar haricinde genetiktir. Yani o bebeklerde olanlar, o daha böyle e, tek tük sporadik olarak görüyoruz. Çok genetik e, bağımlılığı olmaz ama bir iki yaşından sonra bu numaraya bağlı ya da tek taraflı göz tembelliğine bağlı olan kaymaları genetik e, olarak görüyoruz. Ailede var ise e, diğer çocuklarda, kuzenlerde, kardeşlerde olma riski var.
Yani bir çocukta varsa o zaman mutlaka dikkatli olmak lazım.
Mutlaka.
Daha kontrollü.
Belki de erken dönemde bir çocuk göz uzmanına götürüp göstermek lazım. Çünkü bunu biz fark etmeyebiliriz de, değil mi?
Tabii.
Yani çocuk zaman zaman yakına baktığında olan bu şeyi biz normal kabul ederiz ama belki de normal sınırların ötesindedir.
Tabii tabii. Bazen zaten açılar illa çok bizim fark edebileceğimiz kadar büyük olmayabilir. Hı hı. Yani çok mikrotropya dediğimiz çok küçük mikro düzeydeki kaymalarda da e, o tarafta eğer tek taraflıysa gözde tembelliğe neden olacağı için mutlaka ve mutlaka zaten bebeklerimizi hiçbir şikayeti olmasa bile, yani hani biz gözlemliyoruz, ailemizde de hiçbir şey yok. E, gözlemliyoruz, bebeğimiz de çok sağlıklı ama altıncı ayından sonra ilk bir yaşında mutlaka göz muayenesini yaptırmamız gerek.
Bu çok önemli çünkü bakın şimdi eskiden bebekler doğardı, çocuk doktoru onları bir muayene eder, hadi evine güle güle gönderirdi. Sonra kalça çıktı. Şimdi bütün bebeklere kalça ultrasonu yapılıyor. Kalça ultrasonu yapılıyor ki kalça çıkığı rastlanmasın ve artık neredeyse kalça çıkığı yok edildi ortalıktan, doğumsal kalça çıkığı.
Tabii.
Arkasından kulak geldi. Şimdi bütün bebeklere kulak taramaları yapılıyor doğduğu zaman. Çünkü bebeklerin duyması bazen gerçekten bozuk oluyor ve çok ileri yaşlara kadar fark edilmiyor. Çocukların zeka özürlü zannedilen çocuklarda duyma bozukluğu ortaya çıkıyor. Görme de aynı şey. Demek ki görmede de artık altı aydan sonra altı ayla bir yaş arasında mutlaka bir kez hiçbir sorun olmasa da doktora götürmek lazım.
Tabii ideali, yani koşullarımız <clears throat> eğer çok uygunsa doğar doğmaz da muayene ettirebiliriz. Yani en ideali.
Anlaşılır mı peki doğar doğmaz?
Tabii doğar doğmaz da bakıyoruz, numarası var mı, sinirleri sağlam mı, her şeyine bakılır. Yani hani göz muayenesi ilk bir yaşında, yani ne zamana denk geliyorsa sizin için ne zaman yapılmalı?
Ama bir yaşına kadar yapılmış olmalı diyorsun.
Evet, mutlaka yapılmalı. Evet. Çünkü görme gelişimimiz o bir yaşta artık tamamlanmış oluyor ve bir yaştan sonra e, biz bir şey yakaladığımızda işimiz daha zorlaşıyor. E, yani eğer doğar doğmaz varsa ve biz bunu fark edersek ve ilk bir yaşında tedbirimizi alırsak işimiz çok kolaylaşıyor.
Erken müdahale her şeyde olduğu gibi gözde de çok önemli.
Evet. Hı hı.
Sen bir şey söylüyordun Nilüfer'cim.
Evet, ben şehlalığı da soracağım. Çünkü halk arasında da çok yaygın bir şeydir. Şaşılık, şehlalık, bunun mesela ne gibi farkı var?
Bir de şehlalık çok makbuldür kızlarda.
Evet.
<laughs> Ee, gene bu da erken yaşta ve doğumlu olabilen bir şey mi?
<laughs> Makbuldü.
Sonradan mı oluyor şehlalık? Farkını da öğrenebilirsek.
Ee, şehlalık aslında çok düşük açılı kayma.
Hı hı.
Yani hani çok ufak belli belirsiz kaymalara şehlalık deniyor.
Belli belirsiz o zaman.
Ee, ama o da aslında bir çeşit kayma.
Hı hı.
Şimdi ufak kaymalarda ve tek gözde ise bizim için en büyük problem. Yani hani te, e, alterne dediğimiz, yani bir sağ bir sol göz kayıyor ise kaymalarımızda o çok büyük bir problem değil.
Hı hı.
O zaman çünkü her iki gözümüz aynı oranda görüyor demektir.
Hı hı.
Ama eğer tek taraflı bir kaymamız var ise o gözümüzde e, beyin artık o gözü kullanmaktan vazgeçer. Küçük yaş grubunda e, konuşuyoruz tabii. Büyük yaş grubunda bazen işte e, felçlere bağlı,
Hı hı.
Çok özür dilerim.
tansiyona bağlı kaymalar oluşabiliyor. A-
Araya gireceğim gene. Bu çok önemli çünkü vücut her şeyde bunu yapıyor. Yani bir eliniz mesela kolunuz ağrıyor değil mi? Sağ kolunuz ağrıyor. O kolu kullanmaktan sakınmaya başlıyorsunuz. Sakınmaya başladıkça bu kol kullanılmaz hale geliyor. Gözümüz de aynı şey.
Aynı.
Yani bir taraf kayma yapıyor, çok iyi görmüyor onunla. Göz artık onunla görmeyi ortadan kaldırıyor. Hiç atıyor onu kenara, yok farz ediyor değil mi?
Çünkü yok farz etmek zorunda. Çünkü düşünün ki bir gözünüz düz karşıya bakıyor ve oradaki hayali görüyor. Bir gözünüz hafif kaymış ve şuradaki hayali görüyor. E, beyin bu ikisini nasıl birleştirsin? İki tane görüyor.
Çakıştığı zaman doğru bir görüntü olmuyor.
Çakışamaz. O zaman e, e, kayan taraf e, ortadan, yani onu yok saymak zorunda.
Sistem dışı kalıyor.
Beyin ki e, rahat bakabilsin, yoksa iki, ikiyi görerek kimse yaşayamaz, çift görerek. O çok zor bir şey.
Yani o zaman onun içinde erken dönemde müdahale etmek bu gözün tamamen kaybı. Peki bu göz böyle kaybedilmiş. Yani çünkü kaybedilmiş derken göz algılıyor ama beyin onu reddediyor. Peki beyin bunu reddetti. Sonradan bunun geri dönüşü oluyor mu? Beyin tekrar onu kullanmayı öğreniyor mu?
Şimdi şöyle, eğer ilk bir yaşımızda bu olmadıysa ve biz <clears throat> görmeyi öğrendiysek, diyelim ki biz bir yaşına kadar her şeyimiz normaldi, numaramız yoktu, kaymamız yoktu, gayet güzel, her iki gözümüz güzel görmeyi öğrendi. Ama bir yaşından sonra numaralar başladı. Her iki gözde farklı numara oldu. Bir tarafımız yüksek kaldı, o kaymaya başladı. Orada bir tembellik oluştu. Biz ileriki dönemde hani bunu tekrardan kapamalarla, bir takım tedavilerle yerine koyabiliriz. Ama ilk bir yaşında doğar doğmaz olan bir şeyi çok fazla artıramayabiliriz görme açısından. Çünkü gözümüzü ne, başında ne demiştik? Açtığımız anda o yolumuz belirleniyor. O yol doğru belirlenmeli.
Yani ağaç yaşken eğilir dediğimiz şey burada da geçerli.
Evet. <laughs>
Ben atasözlerini çok seviyorum. Çünkü hakikaten yani bugün o kadar doğru ki, çünkü zamanın içinden süzüle süzüle geliyor ve bazen böyle hakikaten cuk oturuyorlar.
Yol gösteriyor.
Peki siz bunların ameliyatlarını da yapıyorsunuz.
Bunun ameliyatsız tedavisi gözlükle o zaman. Hemen erken dönemde müdahale. Ama geciktiyse mi ameliyat yapılıyor?
Şimdi şöyle, ameliyatları kime yapıyoruz? Bir, doğumsal kaymalara yapıyoruz mutlaka. Çünkü onlar gözlükle değil. Onların zaten kırma kusurları yok denecek kadar az oluyor ya da çok ılımlı bir şey oluyor.
O doğuştan bozuk.
Onu, evet, hı hı. O doğuştan motor bozukluk, yani kasları ile ilgili bir bozukluğu var veya o e, e, birleştirme mekanizması ile ilgili bir bozukluk var. Yüksek açılı bir kayması var. Biz onu e, ortaya yakın bir yere getiriyoruz ki hani bebek birlikte görebileceği bir açıya kavuşsun, belki her iki gözünü aynı anda kullanma şansı olur diye. Bir de bir iki yaşından sonra yüksek numaralı olan kaymalarda biz gözlüğü verdik, biraz düzeldi ama hala kayması var. Mutlaka o geri kalanını düzeltiyoruz. Veya e, düştü, çarptı, e, şu hikaye çoktur. İşte iki yaşında biraz numaraları vardır çocuğun. Bir ağır, bir ateşli hastalık geçirir. Ne bileyim, ağır bir stres olur. Bazen kardeş doğumu bile hı hı. ağır stresler buna neden olabiliyor. E, kayma başlayabiliyor.
Aniden sonra evet.
E, ve bu eğer gözlükle düzelmiyorsa hemen zamanında müdahale, birlikte bakmayı unutmadan beyin hemen onu toparlamak gerekir. Tabii ileriki yaş dönemlerinde de e, farklı tip kaymalar, e, özellikle dış kaymalar hani biraz daha biz büyüdükçe ortaya çıkabiliyor veya felçlere, tansiyona bağlı kaymalar ortaya çıkabiliyor. Onlar da e, zamanında uygun bazen cerrahi müdahaleyle düzeltilmeleri gerekiyor.
Düzeltebilir. Hemen bir sorumuz var seyircilerimizden. Buyurun.
Evet, iyi yayınlar diliyorum Aytuğ Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, üç yaşında bir torunum var. Ee, gözünde şaşılık var. Acaba nasıl beslenmeli? Ne yapmalıyız?
Ee, şaşılık varsa tabii öncelikle bir kırma kusuru var mı, gözlük ihtiyacı var mı, onları mutlaka bakmak gerek.
Evet. Evet.
Yani bazen e, tek taraflı kaymalarda kapamalar da yapmamız gerekebiliyor bu kaymaların toparlaması için. Beslenmeye gelince nasıl vücudumuz için bazı besinler mutlaka dengeli olmalı.
Evet.
Ee, gözümüz için de aynı şekilde. Tabii A vitamini deniyor, doğru. A vitamini almalıyız. İşte havuç, e, e, balık, fosfor mutlaka almalıyız. Ama A vitamini de biriken bir vitamin. Onun için sürekli işte multivitamin şeklinde çocuğa A vitamini yüklemek de bazen e, tehlikeli olabilir. Bunu mutlaka çocuk doktorumuzla, çocuk hekimimizle e, konuşarak, bilerek kullanmamız gerekiyor. E, her zaman doğal yollardan alınan vitaminler e, daha iyidir. Yani daha az birikir. Ama düşünün ki her gün siz havuç suyu sıkıp içiriyorsunuz bir kilo havucu, o da birikir. Yani her şeyin fazlası e, aslında zarar. Yani vitaminin bile. Onun için her şeyi dengeli ve uygun miktarda aldığında hiçbir problem yok. Bir de bu yaş grubu çocuklarda bizim en son yaptığımız bir çalışmada kansızlık da kaymaları tetikleyen nedenlerden biri olabilir.
diye böyle bir sonucumuz çıktı. Yani eğer bir kansızlığı var ise e, kan tetkiklerini de yaptıralım. Bir demir ya da B on iki eksikliği var ise bunun da yerine konması, e, kansızlığın düzelmesi, kayma, e, kaymayla yaptığımız mücadeleyi kolaylaştırır. Kaymamız daha çabuk düzelir, daha rahat ederiz. Bir de ona dikkat edelim.
Bugün bence bu bilgi Türkiye televizyonuna ilk defa söyleniyor. Çünkü daha önce hiçbir programda da rastlamadım. Benim de yeni öğrendiğim bir bilgi. Sizin yaptığınız yeni bir çalışma bu.
Hı hı. O evet, e, bir çalışma yaptık biz. E, iki grubumuz vardı. Bir normal, e, hiçbir e, problemi olmayan, yani sadece kırma kusuru olan çocuklar, bir de kayması olan çocuklar. Yine kırma kusuruna bağlı kayması olan çocuklarda kan değerlerini karşılaştırdık. E, gerçekten kayması olan grupta işte bu hemoglobin, hematokrit dediğimiz bir de kan volümünün daha düşük olduğunu e, gözlemledik. Tabii bu demir e, aslında e, vücudumuzda, beyinde bir sürü e, şeyle iletişime geçer. Yani hem duymada da çok önemlidir biliyorsunuz ve nöro, nörolojik gelişimde de çok önemlidir.
Evet.
Sadece ve sadece kan, oksijen taşıyan bir element değil aslında. Onun için demir eksikliği bazen bu tarz şeylere neden olabiliyor. Bu mekanizma çok karışık bir mekanizma çünkü.
Evet, mekanizması bizi çok bağlamıyor burada <laughs> ama bizi ilgilendiren, eğer çocuğunuzda kansızlık varsa, ki Türkiye'de kansızlık önemli bir problem.
Evet.
E, kansızlık varsa bu aynı zamanda şaşılığını arttıran, daha böyle alevlendiren, tetikleyen faktörlerden biri olabilir diyoruz.
Tetikleyen hale geliyor, evet.
Bir sorumuz daha var, hemen onu da alalım.
Tabii.
Öncelikle yeni programınız hayırlı olsun diyorum Aytuğ Bey.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Programımız hayırlı olsun hepimize.
Evet, hepimizin programı.
Evet.
Benim bir arkadaşımın oğlu var, beş yaşlarında, <coughs> devamlı kontrol altında, şaşılık var, ameliyat denmiş en son. Arkadaşım da tereddüt halinde, yaptırayım mı yaptırmayayım mı karar veremiyor. Bir de yaş sınırı var mı ameliyatta?
Bu çok çok önemli bir soru çünkü insanın çocuğunu ameliyat ettirmesi kadar zor bir şey yok.
Tabii.
Kendini ameliyat ettirmek kolay ama çocuğunu ameliyat ettirmek çok zor.
Evet, çok zor. Evet.
Cerrahi denince herkes bir korkuyor, evet.
Cerrahi gerçekten zor. Sonuçta siz çocuğunuzu orada teslim ediyorsunuz. İşte anestezi alacak, şu olacak, bu olacak. Yani o hani yıpratıcı bir süreç gerçekten. Ama e, kayma ameliyatları ağır ameliyatlar değil. Eğer gerekiyorsa mutlaka bunu bir dengeye koyuyoruz biz. Çocuğun buna mutlaka ihtiyacı var mı?
Hı hı.
Ve şu an olması gerekiyor mu? Şimdi doğumsal kaymalarda o bir, bir buçuk yaş içinde onu yapıyoruz. Ama daha sonra başlayan kaymalarda veya doğumsal kayma eğer zamanında ameliyat olmadıysa o zaman onları okul öncesi düzeltiyoruz. Çünkü onları hani dört yaşında düzeltmekle beş yaşında düzeltmek arasında çok önemli bir fark olmuyor. Ama numaraya bağlı bir kayma oluştuysa ve çocuk her iki gözünü aynı anda kullanamıyorsa ve bu yeni olmuşsa, bir iki sene içinde olmuşsa, o zaman gözlükle de istediğimiz kadar düzelmiyorsa mutlaka onu ortaya getirmek gerek ki çocuk tekrar o mekanizmayı unutmadan birlikte kullanıma başlasın ve büyüdüğünde de böyle gitsin, bir daha gözü kaymasın.
Ama tabii okul öncesi düzeltmek, yani hiç bunlar bize böyle bir faydası yine olmayacağını düşünüyorsak bile okul öncesi düzeltmek gerekiyor. Onun sosyal ve psikolojik gelişimi açısından da önemli. Çünkü okulda da bazen çocuklar kendi aralarında da çok acımasız olabiliyorlar. Hani etkilenmemesi açısından okul öncesi öneriyoruz.
E tabii bu rahatsızlığın görsel de bir tarafı var.
Tabii.
Hani bu hipermetrop ya da miyop gibi bir şey değil, görsel de bir rahatsızlığı var dediğiniz çok doğru.
Tabii. Hani kayma e, evet bazen hani böyle şeyler olabiliyor. Sosyal açıdan da e, okul öncesi düzeltiyoruz o zaman mutlaka.
Peki ben o zaman anne için en önemli olan, doktor için de en kötü olan soruyu sorayım.
Tamam.
Bu ameliyatın riski nedir? Yani ameliyatı yaptınız, çocuğumun gözüne zarar gelir mi? Çünkü tabii anne ne düşünecek? E, ameliyatı yapacaklar ya gözüne bir şey olursa. Yani aklından geçen bu çünkü.
Evet, e, bu gerçekten iyi bir soru. Şimdi biz e, göz içiyle ilgili bir cerrahi değil. Şimdi göz gözümüzün dışındaki kaslarla ilgili bir cerrahi ve bu kasların e, zaman zaman kuvvetlendirilmesi, zaman zaman biraz daha zayıflatılması, çok çalışan kasın zayıflatılması ile ilgili bir cerrahi.
Şöyle gösterebilir miyiz müsaadenizle?
Tabii.
Şimdi gözün görüntüsü şöyle dışarıdan baktığımızda, bakın bu dışarıdan görüyoruz. Şurası da gözümüzün iç tarafı. Burası kesilmiş ve içi.
Hı hı.
Burada yapılan bir şey yok gördüğünüz gibi. Çünkü kaslarımız gözün dış tarafına yapışıyor.
Dış kısmında. Evet.
Dolayısıyla bunu yaptığımızda iç görmemizle ilgili bir problem olmuyor.
Hayır, görmeyle ilgili bir problem oluşturacak bir cerrahi değil bu. Ee, gözün içine girmediğimiz için de işte göz ovalamak, eğilmek, yok işte bir şey kaldırmak, kabızlık falan gibi bir şey problem oluşturmaz. Yani göz içi cerrahisi değil. Bu açıdan daha az riskli diyebilirim. Tabii ki bütün cerrahilerde olduğu gibi enfeksiyon riski olabilir, e, o, şu olabilir, bu olabilir ama bu riskler yani hani bizim e, e, çok çok nadir gördüğümüz e, riskler. E, anestezi altında yaptığımız bir cerrahi bu. Yaklaşık yarım saat süren bir cerrahi. Uzun bir anestezi.
Yarım saatte bitiyor.
Evet, yarım saatte bitiyor. Uzun bir anestezi gerekmiyor. E, tabii riskleri ne olabilir? E, damar çatlaması, kanamalar oluşabilir her ameliyatta olduğu gibi. E, enfeksiyon oluşabilir ama bu enfeksiyon genelde göz içi enfeksiyon olmadığı için hani bizi daha az korkutan bir enfeksiyon. E, yani e, diğer bazı riskler çok çok nadir.
Hayır, şimdi çocuk söz konusu olunca insan hep kendi çocuklarını düşünüyor.
Yani şimdi bunları
Benim ilk kızım da kulak e, tüpü takıldı. Kızcağız üç defa ameliyat oldu. Yok burun etilendi, yok e, bademcik, yok kulak tüpü düştü, kulak tüpü takıldı. Her ameliyatında onun anestezi alması böyle içiniz titriyor. Yani hakikaten e, diyorsunuz ki hani benim kolumu kesseler de şu kızcağıza anestezi vermesinler.
evet zor. Tabii. Şimdi bir de tabii şu var, e, hepimiz biliyoruz. Hiç kimse sihirli bir değneğe sahip değil. Yani hiç kimse bunu böyle işte kaymamız var, onu yapalım tekrar Allah yapımı gibi olsun. Böyle bir şey yok.
Her ameliyatın bir başarı oranı var ve bu ameliyatlar başarılı ameliyatlardır. Yüzde seksen hatta yüzde doksanlarda başarı oranları vardır. Eğer küçük yaşta yaptıysak hani başarı oranımız daha da yükselir. Ama yine de yüzde on oranında, yani her e, e, bütün şaşılık ameliyatları içinde yüzde on oranında ufak bir düzeltmeye daha ihtiyaç duyabiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bence çok kıymetli bilgiler aktardık. Hocamın da dediği gibi hele çocuklar söz konusuysa çok daha kıymetliydi bu bilgiler.
Evet, çocuk göz sağlığı uzmanı operatör doktor Elvan Yalçın. Size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.